Bismillahirrahmanirrahim Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hel ata ala min lam yakun Dehrin akışı içinde öyle zaman geçti ki o dönemde insanın adı bile anılmazdı. İnna halakna'l insane min nutfatin amshajin nad'tilih fec'alnahu samian basiran Biz insanı katışık bir meniden yarattık. Onu denemek istiyoruz. Bu sebeple de kendisini işiten ve gören bir varlık yaptık. İnna hadaynahu şakiran ve Ona yolu da gösterdik. Artık ister şükreder, ister nankör ve kafir olur. İnna a'tadna lil kafirin salasil ve ve Biz kafirlere zincirler, kelepçeler, alevli ateşler hazırladı. İnnel min kâne İyi insanlar ise kafur suyuyla hazırlanmış içecek kaselerini yudumlarlar. Bu <laughs> Allah'ın has kullarının içip istedikleri yere akıttıkları bir kaynaktır. Yufun bin ve Bu kullar dünya hayatındayken sözlerinde durur, adadıkları şeyi yerine getirir ve felaketi bütün ufukları tutan kıyamet gününden endişe ederlerdi. <Sessizlik> Kendileri de ihtiyaç duydukları halde yiyeceklerini sırf Allah'ın rızasına ermek için fakire, yetime ve esire ikram ederler. İnnemâ nut'imukum li veyhi'llâhi lâ nurîdu minkum cezâen ve lâ Ve derler ki biz size sırf Allah rızası için ikram ediyoruz. Yoksa sizden karşılık istemediğimiz gibi bir teşekkür bile beklemiyoruz. İnne nehâfû min rabbinâ yevmen nâbusen kamtirirâ biz, yüzleri ekşiten, asık suratlı o günde, Rabbimizin gazabından korkarız. Allah da onları, o günün felaketinden korur. Onların yüzlerine nur, gönüllerine sürur verir. Sabretmelerine karşılık onlara cennetler, ipekler ihsan eder. Muttakiine fiha ala al-araik la yaron fiha şemsa ve la zemhira. Koltuklarında diledikleri gibi dinlenir. Orada ne güneş sıcağı görürler, ne de dondurucu soğuklara uğrarlar. Cennet ağaçlarının gölgeleri üzerlerine sarkar, meyveleri devşirmeleri pek kolay olur. وَيُطَافُ عَلَيْهِمْ بِآلِيَةٍ مِّنْ فِضَّةٍ كَانَتْ etraflarında hizmet edenler gümüş kaplar billur kaseler gümüşi parlaklıkta billur kupalarla dolaşır onlara ikram ederler cennetlikler içeceklerini kendi iştahları ölçüsünce tayin ederler

adı selsebil olan pınardandır. وَيَطُوفُ عَلَيْهِمْ مُخَلَّدُونَ اِذَا رَأَيْتَهُمْ حَسِبْتَهُمْ Etraflarında ebedi cennet çocukları dolaşır durur ki, onları gördüğünde parlaklıklarından ötürü etrafa saçılan inciler sanırsın. وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا. [SpeakerB] عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق

kendilerine tertemiz bir içki ikram edip, şöyle demiştir. İşte bütün bunlar, sizin mükafatınızdır. Gayretleriniz makbul oldu. İnna nahnu nazzalna aleyke al-Qur'ana Ey Resulüm Kur'an'ı sana parça parça biz indiriyoruz. فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم اثمن او كفورا. وقال ربنا انك مجلدين جاكاداش سابل. سكن جناحك فردانان رايتا تاتما. وقال ربك بكره وصيلا ومن اللالي تسجد له وسبح ليلا طويلا. صباحك شام Rabbinin adını zikret. Gecenin bir kısmında da ona secde et. Geceliğin uzun bir sürede ona tesbih ve ibadet et. İnne haulâi yuhibbûnel âcilete ve yedarûne yevmen fekîlâ. Şu insanlar, bu peşin dünya hayatını arzulayıp, önlerinde kendilerini bekleyen o ağır günü ihmal ediyorlar. halaknahum ve esrahum ve iza Onları yaratan, organlarını birbirine bağlayan ve onlara bu sağlam bünyeyi veren biziz. Dilediğimiz vakit Elbette onların yerine başkalarını getirebiliriz. İnne hazihi kezira İşte bu bir öğüttür, bir uyarıdır. Artık dileyen Rabbine varan yolu tutar. وَمَا تَشَاءُونَ إِلَّا أَن يَشَاءَ اللَّهُ إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلِيمًا حَكِيمًا Ama Allah dilemedikçe siz dileyemezsiniz. Çünkü her şeyi bilen, tam hüküm ve hikmet sahibi olan Allah'tır. Her şeyi bildiği gibi rahmet ve hidayete layık olanları da pek iyi bilir. Böylece dilediğini rahmetine alır. Zalimler içinse gayet acı bir ceza hazırlamıştır.